Eskiden tatil için en çok tercih edilen adalardan biri olan D Adası bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren halka kapatılmıştır. Çok ilgi görmesine rağmen bu karara kimsenin itirazı olmamıştır. Adaya girişin yasaklanmasının sebebi son zamanlarda olan ani ve sebebi bilinmeyen ölümler olarak kayda geçer. Halka göre bu ölümlerin sebebi adadaki lanettir. Bu lanet hakkında yüzlerce dedikodu dolanır ve en çok bilineni ise şöyledir. bin sekiz yüzlü yılların başında yok olmaktan son anda kurtulan bir korsan gemisi bu adaya iner. Tüm mal varlıklarını buraya saklayan korsanların başı büyücüsüne hazineyi benden başka alan herkesin lanetlenmesini sağla der. Bu büyücünün yaptığı son büyü olur. Yaptığı büyü o kadar kuvvetlidir ki büyücü dahil herkes lanetlenerek ölür. bin dokuz yüz doksan yılında ise bir medyum ve yanında birkaç kişi bu hazinenin peşine düşer. Hazineyi kurtarayım derken büyücü ve korsanların ölümüne yol açan hapsedilmiş cinleri serbest bırakır. Sonuç olarak onlar da ölümü tadarlar. Serbest kalan cinler tüm adaya hükmeder. Hayvan kılığında görülen cinler insanlar tarafından zarar görmeye başladığında ise tatil için kullanılan ada cehenneme dönüşür. Girişi yasaklanan adaya araştırma için giden ekipler bir not bulur. Bu not cinleri serbest bırakan medyuma aittir. Ve bu notta yazılanlar aynen şöyledir. Çok büyük bir hata yaptım. Çok can yaktım. Bu son yaptığım ise en büyüğüydü. Onlar çok güçlüler, yenilmiyorlar. Buraya gelir de bu notu bulursanız bilin ki bu büyü evrendeki en büyük lanet büyülerinden birisi. Çok kısa zamanda adaya hükmedecekler ve adada yaşam imkansız olacak. Eğer bir gün adanın kurtulması için bir şeyler yapmak isteyen birisi olursa mağaranın içinde gömülü olan büyüleri bulsun veya... Evet, not burada son buluyor. iki bin on iki yılında bu gizemin açığa çıkması için dünyanın en iyileri toplandı. Adaya gidecek ve bu gizemi çözeceklerdi.
bin dokuz yüz seksen dört Ankara doğumluyum. Bursa'nın bir köyünde tarımla uğraşıyorum ve geçimimi bu yolda sağlıyorum. Türkçe dahil dört dil biliyorum. İçimizden belki dört dil biliyorsan neden tarımla uğraşıyorsun diyen vardır. Evet, maddiyat önemli ama ben zaten aileme yetecek kadar kazanıyorum ve gerçekten işimi çok seviyorum. Kendimi övmek için değil ama istesem daha fazla kazanacak iş bulabilirim. İşimden farklı ruhani varlıklarla, halk diliyle, cinlerle de iletişim kurabiliyorum. Çevreden beni duyan ve bu türden sıkıntısı olan insanlar beni ziyaret ediyorlar. Ben de elimden geldiğince onlara yardımcı oluyorum. Aslında bana ihtiyaçları yok. Samimi bir duanızla Allah dualarınızı kabul eder ve hiçbir varlıktan korkmanıza gerek kalmaz. Neyse, olaya başlayacak olursak, bir gün çalışırken evime birileri geldi. Gayet şık giyinen iş adamlarına benziyorlardı. Türk de değillerdi. Ne istediklerini sorduğumda bana uzun uzun konuyu anlattılar. Bir de konuyu anlatıp iyice sıkılmanıza sebep olmayayım. Zaten ilerleyen zaman içinde öğreneceksiniz. Kısacası benden yardım istiyorlardı ve ben de kabul ettim. Ne kadar yurt dışına gidecek olsam da yardım isteğini geri çevirmedim. Üstelik yüklü miktarda para da teklif ettiler. Sizin aklınıza gelmeden ben söyleyeyim. Ben hiçbir yardımdan para talep etmem. Yaptığım her şey Allah rızası içindir. Dualar bana yeter ama bu sefer alacaktım. Bu para çok büyüktü ve bir yardım kuruluşuna bağış yapmak için güzel bir fırsattı. Beni iki hafta sonra evimden aldılar ve götürdüler. Uzun bir yolculuk yaptıktan sonra ülkeye giriş yaptık. Bir gökdelenin tepesine çıktık ve çok güzel bir yere girdik. Tüm şehir ayaklarımızın altındaydı. Neyi beklediğimizi sorduğumda öğrendim. Benim gibi üç kişi daha varmış. Yani bu vakayı dört kişi çözecektik. Onlar da sırayla geldiler. Onları da size tanıtayım. Amerikalı güzel bayan Misha. O gerçekten güzel bir kadın. Yakın dövüş konusunda mükemmel olduğunu duydum ve ipucu bulmak, araştırma yapmak onun işi. Tam bir ajan ve onun elinden hiçbir şeyin kurtulabileceğini pek sanmıyorum doğrusu. Takımın belki de en akıllı, zeka fışkıran adamı İngiliz Tommy. O, dünyanın en akıllısı olmaya aday olabilecek bir beyne sahip. Her adımında düşünen ve orada gerçekten çok işimize yarayacak bir arkadaş. Her detayı düşünen ve sorgulayan Tommy.
Orada karşımıza çıkacak şifreleri kesinlikle hemen çözebilir. Ve son olarak da teknoloji dehası bir Alman. Onun adı Robert. Tamamen teknolojiye bağlı yaşayan bir arkadaşımız. Kendisi bir hacker ve bence bize sadece kameramanlıkta yardımcı olacak. Benim düşüncem bu Robert. Üzgünüm. İşte gizem avcıları. Ne kadar güzel bir ekip değil mi? Sanki yenilmez bir grup gibi görünüyoruz. Korkusuz insanlar gibi maalesef orada öyle olmadı. Hepimiz sapına kadar yaşadık o korkuyu. Merak etmeyin, oralara da geleceğim. Bir süre bu dört kişi orada bekledik. Tanıştık, neler yapabileceğimizi konuştuk. Oraya gittiğimizde neler yapacaklarımız falan. Sonra odaya bir adam girdi. Ortalama elli yaşlarındaydı ve çok şıktı. Bize orada yaşanmış olayları başından tekrar anlattı. Bu iş için bize çok güvendiğini de ekledi. Biz ise o gün yol yorgunu olduğumuz için dinlendik. Sonraki gün sabah erken saatlerde bizi aldılar ve helikoptere bindirdiler. Geri dönmemiz için ise orada bir tekne olduğunu söylediler. Pilot adaya inmedi bile. Biraz alçaldıktan sonra merdiven saldık, öyle indik. Gerçekten herkes korkuyordu bu adadan. Oysa eski fotoğraflarında mükemmel bir yer gibiydi. Şimdi ise kullanılmayan eski bir ada. Önce etrafı biraz gezecektik. Araştırıp neler var neler yok bakacaktık. Adayı tanıdıktan sonra lanet adanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladık. Biraz ilerledikten sonra durun dedim. İçime aniden bir daralma geldi. Çok yakınlarda bir şeyler var. Burada birileri var. Yalnız değiliz der demez çalı sesleri gelmeye başladı. Sanki birisi çok hızlı bir şekilde koşuyordu. Sese doğru biz de hızla koşmaya başladık ama çabamız boşaydı. Koşmakla yetişebilecek gibi değildik. Çok hızlıydı. O yüzden hayvan olma ihtimalini düşünerek kendimizi biraz rahatlattık. Ormanın derinliklerine girdikçe ağaçlar güneşi kapatmaya, havada kararmaya başlıyordu. Biraz dinlenmek için oturduk ama üç kişiydik. Tommy yoktu. Hep beraber onu aramaya başladık. Uzun süre onu aradık ama maalesef bulamadık. Tam umudu kesmişken ormanın daha derinlerinden hızla gelirken gördüm. Suratındaki ifadeye bakılacak olursa hiç hayra alamet değildi. Yanımıza geldiğinde hep birlikte ona kızdık. Başına bir şey gelebilirdi. Öfkenizi sonra yasaklayın ve beni dinleyin. Bir şeyler görüp sizden ayrıldım. Hepimize aynı anda görünmeyebilir diye düşündüm. Orada ileride bir mağara var. Oraya biraz göz attım. İçeri göz atarken arkamda birinin olduğunu hissettim ve döndüm. Yüzü gözü olmayan birisi vardı. Çok büyük boyluydu ve ağzı kocamandı.
Bir şeyler söyleyip durdu. Sonra bayılmışım. Kendime geldiğimde kimse yoktu. Koşarak buraya geldim. Lanet gerçekmiş. Burada gerçekten ruhani varlıklar var dedi. Sesi o kadar korkulu geliyordu ki galiba ilk defa bir cin görmüştü. Cinler size hiçbir zaman görünmez. Böyle bir yetkileri yoktur. Size görünüp zarar vermesi için iki sebep vardır. bir. Büyü yoluyla. iki. Bir cine kasıtlı veya kasıtsız zarar vermenizdir. Şu anki durum ise büyü yoluyla olan kısma giriyor. Başka türlü hiçbir surette size görünemez. Sadece rüyanıza girip küçük rahatsızlıklar verebilir. Burada bulunan cinlerin bir sebebi var ve ben bu cinlerin bu adayı rahat bırakmaları için her şeyi yapacağım. Tommy'ye endişelenmemesi gerektiğini ve bizi oraya götürmesini söyledim. Hep beraber mağaraya doğru yürümeye başladık. Mağara büyük bir mağara değildi. Maalesef aradığım şeyin de burada olacağını sanmıyordum ama yine de göz atmakta fayda vardı. Hep beraber işimize yarayacak bir şey aramaya başladık. Mişa bir kağıt parçası buldu ve bize gösterdi. Dil Arapça benzeri bir dil olsa da ama değildi. İbranice falan da değildi. Neydi diye düşünürken bizim akıl küpü eski Babil'de kullanılan çok eskiye dayanan bir dil bu dedi. Gerçekten bir kez daha hayran kalmıştım zekasına ve kağıt parçasını ona verdim. Uzun uzun baktı ve en son bize bakıp ben de pek bilmiyorum bu dili ama birkaç kelimeyi çevirebildim. Bu kelimelerden ne yazdığını anlayabiliriz dedi. Büyü, bulduğun yer ve lanetlenmek. Bu üçünden ne çıkarabiliriz ki diye düşüncelere daldık ama mantıklı bir şey çıkmadı. Tam mağaradan çıkarken bize kameramanlık yapan Robert bir dakika dedi. Hepimiz yeni bir ipucu için ona doğru baktık. Burada aşağı inen bir yer var dedi. Gerçekten de vardı ve çok iyi saklanmıştı. Tommy, Mişa'ya bunu senin bulmanı beklerdim dedi ve sırıtmaya başladı. Mişa, çeneni kapatmazsan yerden toplarsın dedi ve Robert çıt çıkarmadı. Tam elimi yerde duran tokmağa götürdüm ki birden aşağıdan tokmağa bir yumruk geldi. Hepimiz ürktük. Ben bildiğim birkaç etkili dua okudum. Dualarım bittiğinde aşağıdan çığlık sesleri gelmeye başladı. Tekrar elimi uzattığımda ise bir şey fark ettim. Yerde duran aşağı inen kapıda bir yazı vardı ama toz ve pislikten görünmüyordu. Elimle iyice temizledim ve yazıya baktım. Tommy'ye bakıp kafamla buyur bak gibi bir işaret yaptım. İyice baktıktan sonra bize döndü ve yedi kabile yedi lanet yazıyor dedi.
Ben gerçekten şok olmuştum. Hazineyi korumak için yedi kabileyi buraya lanetlemişler. Ne demek olduğunu, kabilenin anlamını onlara anlattım. Ben girmekte kararlıydım. Diğerleri de öyleydi. Kapağı kaldırmamla mağara simsiyah bir toz bulutu oldu. Birbirimizi göremiyorduk. O an son gücümle dualar okumaya başladım. Avazımın çıktığı kadar yüksek sesle okuyordum. İki dakika sonra her şey normale döndü. Bu da neydi böyle diye isyan etti diğer arkadaşlar. Girmemizi istemiyorlar. Doğru yoldayız arkadaşlar dedim. Korkmayın, bizi korumak için elimden geleni yapacağım dedim. Ve çantamdan korunmak için kendi elimle yazdığım cevşenimi alıp boynuma taktım. Ne olduğunu sordular tabii ki. Korunmak için olduğunu söyleyince bize neden getirmedin dediler. Onlara koruma görevi yapmazdı. Çünkü onlar başka dinlerin mensupları ve bunu takacak olan kişi korunmak için içinde yazanlara inançlı olmalıydı. Bunu onlara anlattıktan sonra kamerayı istedim ve flaşını açıp aşağıya baktım. Yaklaşık on metre kadardı ve yüksekti. E iniyor muyuz diye sordum. Biraz düşündükten sonra evet dediler ve önden kamerayla beraber Robert inmeye başladı. Tek tek iniyorduk çünkü merdiven pek sağlam değildi ve on metre. Yere çakılırsak sorun olabilirdi. Robert beş metre kadar aşağı indikten sonra gözden kayboldu. Çok karanlıktı aşağısı. İndim mi diye seslendim. Hiç ses gelmiyordu. Biraz bekledikten sonra ben de ineceğim dedim. Diğerleri inmesek daha iyi olabilir. Robert'ten de ses gelmiyor. Başına gelen sana da olabilir dedi. O anda aşağıdan hadi gelin burası temiz diye ses geldi. Bu Robert'ti ve bu sefer de ona çok kızdık. Bize haber vermeden neden etrafa baktın merak ettik diye. Aşağı gelin hadi burada konuşuruz tek korkuyorum dedi. Teker teker indik aşağıya. En son ben inerken kapağın iç tarafında da bir şey yazdığını fark ettim ve yine anlamadım. Tommy'ye yukarıda bir şey yazdığını söyledim. Telefonun ışığıyla yazıya baktı ve sonra aşağı indi. Yedi büyü, yedi mekan dedi. Şifreler bayağı çoğalmıştı ve daha birini bile çözememiştik. Her bulduğumuzu not alıyordum. İleride lazım olacaktı çünkü. Önümüzde dar bir patika yol vardı. Bayağı uzun görünüyordu. Yavaş yavaş yol almaya başladık. Etrafımıza iyice baka baka yürüyorduk. Bulacağımız en ufak şey bize yardım edebilirdi. İleride bir ışık görmüştük. Sarı bir ışıktı ve çok belliydi. Meşale ışığıydı.
İlerlemeye devam ettik. Işığa yaklaşmaya başlamıştık. Yanına vardığımızda ise karşımıza yaşlı, küçük boylu bir kadın çıktı. Durmadan kahkahalar atıyordu. Diğerlerini arkama aldım ve ne olursa olsun bu büyü çözülecek, siz de cehenneminize geri döneceksiniz dedim. Bu kadar mı diye cevap verdi ve gülmeyi kesti. Beni o lanet yere bir daha kimse tıkamaz diye cevap verdi. Beni nasıl durdurmayı düşünüyorsun diye sordum. Küçük Ayşe, onu seviyorsun değil mi? Dedi ve kahkaha atarak kaçmaya başladı. O kaçtıktan sonra elim ayağım titremeye başladı. Yanımdakiler ne olduğunu, onun kim olduğunu sordular. Onun bir cin olduğunu, beni kızımla tehdit ettiğini söyledim. Aldırış etmedim çünkü benim evim çok korunaklıdır ve kızımın da çok kuvvetli cevşeni var. Yolumuza devam ettik ve yol ikiye ayrıldı. İkiye ayrılmamız gerekiyordu ve Misha ve ben sağdan, Robert ve Tommy ise soldan gitmeye başladık. Sonra geri dönüp ortada tekrar buluşacaktık. İlerlemeye devam ettik. Elimizde telefonun ışıkları vardı ve olduğu kadar ışıtıyordu. Sonunda yolun sonuna geldik. Bir odada son bulan mağara boştu. Biz Misha ile geri döndük ve bizimkiler daha dönmemişti. Biz de onların peşinden gittik. Sonunda vardık ve bizim Robert ve Tommy yerde bir şeyle uğraşıyordu. Bizi görünce bulduk, Türk bulduk dedi. Sevinçten ağzı kulaklarına gelmişti. Neymiş o bulduğun şey bakayım dedim ve yerde uğraştıkları sandığın yanına gittim. Bu değil, hazineyi bulduk diyorum sana dedi. Nerede diye sordum. Gel benimle dedi ve duvara yaklaştı. Köşede bir kolu aşağı indirdi ve duvarın ortası bir kapı gibi açıldı. Misha ve ben şok olmuştuk. O kadar çok altın vardı ki inanamazsınız. İçerisi Ali Baba ve Kırk Haramilerde olduğu gibi altın doluydu ve çok büyük bir yerdi. Belki de geldiğimiz yol kadar daha vardı. Ağzına kadar altın dolu odaya baka kalmışken Tommy zengin olduk dedi. O altınlara dokunamayacağız ki dedim. Yerde sandıkla uğraşan Robert ayağa kalktı ve ne diyorsun sen dedi. Burada bir servet var, öylece bırakacak mıyız? Eğer bu altınlardan sadece bir tane bile alırsan yarını göremezsin. Yedi kabileden bahsediyoruz, şaka değil. Ölmek mi istiyorsunuz? Gerçekten çok orijinal bir intihar şekli dedim.
Öylece yüzüme bakıyorlardı. Sandıkta ne var diye sordum. Açamadım, uğraşıyorum dedi. Onlar sandığı açmaya uğraşırken ben Tommy ile birlikte hazinelere göz atmaya başladım ama işe yarar bir şey bulamadım. O sırada Robert sandığı açmayı başardığını söyledi. Sandığın içinde bir not, altı tane adres vardı. Bir de büyü malzemeleri vardı. Adresler dünyanın farklı yerlerindendi. Notta ise şöyle yazıyordu. Yedi mekan, yedi büyü. Buradan anlayacağımız yedi ayrı ülkede, yedi ayrı büyüyle yedi ayrı kabileyi bu servete musallat etmişlerdi. Biz ise şu an büyünün merkezindeydik. Yapmamız gereken büyüleri tek tek yok etmekti. Notun altında bir şey daha yazıyordu ama daha çözememiştik. En kısa zamanda onu da çözmemiz gerekiyordu. O an orada büyünün ilk aşamasını bozduk. O an daha iyi anlamıştım ki cinler serbest değil, halen orada tutsaktı ve bizim bozmamızla beraber bir kabile artık serbest kaldı. Bize de hiç zarar vermediler. Kendilerini belli bile etmediler. Hazinenin kapısını kapattık ve oradan ayrıldık. Robert ve Tommy o kadar altını oraya bıraktığımız için rahatsızlardı. Onlara bu işi hallettikten sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Ama şu an onlara dokunmak sadece ölümü getirir dedim. Kabul ettiler ve adadan ayrılmak üzere yola koyulduk ve bize bırakılan gemiye binip hızla oradan ayrıldık. Şehre gidip notun anlamadığımız kısmını araştırdık ve ne yazdığını bulduk. Yedi büyü aynı anda yapıldı, aynı anda bozulur. Ne demekti bu? Aynı anda yedi farklı ülkede nasıl büyü yapılabilirdi? İş gün geçtikçe garipleşiyordu. Tüm dünyayı gezdik resmen ve şükürler olsun hepsini de bulduk. Sonuncusunu bulmak gerçekten zordu çünkü çöldeydi. Çok uzun aradık ama onu da bulduk sonunda. Sonuncuyu bozduğumda sanki çöldeki tüm kum ayağa kalkmış gibi oldu. Birbirimizi göremez hale geldik. Fazla sürmedi. Geçti ama. Biz de telef olmuştuk. Hiç dinlenmeden ülke ülke gezdik ve bu çok uzun bir zaman aldı. Hepimiz yorgunduk ve işimiz bittikten sonra bir iki gün bizi dinlenmemiz için davet ettiler ve bize ilaç olmuştu. Ekiple veda ettikten sonra uçağa gidecektim. Robert ve Tommy hazineden vazgeçmiş değillerdi. Yakında yanlarına gerekli araç gereçleri alıp tekrar adaya gideceklerini, istersem benim de gelip ortak olabileceğimi söylediler ama buna gerek yoktu. Çünkü benim paraya ihtiyacım yoktu. Her şeyimi yaptığım iş sayesinde kendim üretiyor, yiyordum. O gün onlarla vedalaştıktan sonra ülkeme, topraklarıma döndüm. Aradan bir ay kadar bir zaman geçti ve bir telefon geldi. Robert ve Tommy adanın sahilinde tanınmayacak halde ölü bulunmuşlar.
Mişa ise ortadan kaybolmuş. Nerede olduğunu bilen yok. Hiçbir şekilde ulaşamıyorlarmış. Cinlerin hazineyi bıraktığını düşündüm ama maalesef aklım başıma çok sonra geldi. Not da bizi çok açık uyarmıştı. Büyüyü aynı anda bozmam gerektiğini söylemişti ama ben anlamadım. Nasıl yapacağımı bilmiyordum. Yapmam gereken tüm büyüleri bir araya getirmekti. Büyücü tüm büyüleri yerine yerleştirdikten sonra adada tüm büyüleri aynı anda canlandıracak büyüyü yaptı. Ben bunu göremedim ama bunu yapan büyücü gerçekten bir dahi olmalı. Çünkü büyüler ortadan kalktığına göre lanet artık yok edilemez. Laneti ortadan kaldıracak bir büyü yok artık. Lanetin yok olması için bir şans vardı. Onu da benim yüzümden kaybettik. Aslında lanetin olması için bir şans daha var. Yedi kabileyi de öldürmek. Bu imkansız dostlarım. Laneti kaldırmak için uğraşırken her şeyi mahvettim. Laneti daha çok güçlendirdim. Resmen yenilmez oldular artık. Tommy ve Robert öldüler. Misha olaydan dört yıl sonra ölü bulundu. Öleli uzun zaman olmasına rağmen eti hiç çürümemiş olan Misha'nın cesedi tüm doktorları çok şaşırttı. Ankaralı Türk arkadaşımız ise şu anda akıl hastanesinde kimseyle konuşmuyor. Sadece her şey benim yüzümden diyor.